Arkadaşlar ben kombinimi puanlatmaya geldim. Dızcı barışçı. Sizce nasıl bu kıyafet?
on numara, on numara.
Teşekkür ediyorum.
Bu ne lan?
Bu ne lan?
Mal mısın oğlum?
Tamam belki malım.
Benim ne alakası var lan mal olmakla? V S gel lan.
Gel.
Gel koyayım.
Gel.
V S'de benim eline.
V S'de benim elime mi verirsin?
He, şimdi işin rengi değişti hocam. Kusuruma bakma.
Lan gel lan.
Abi benimle oyun oynar mısın?
What the fuck?
Ah Jane, üzümlü kekim.
Neresi burası lan?
Hadi gidelim.
Ne sıkıyor lan bu kız? Bu Groza ayıp ayıp. Gerdaç'cığım eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi unutma. İnanılmaz. Bak o kadar biliyorum ki YouTube bu kostüme aşık olacak bir kostüm.
Ya hadi biz.
Bak, o kadar diyorum bak, kimse bilmiyor. Mükemmel bir şey ama. O kadar bir sağlam bir şey ki bu. O kadar sağlam bir olay ki bunun hikayesi bile var. beş Mayıs iki bin yirmi tarihinde çıkışı beklenen bir film iftira üzerinden hapishaneye giren bir komiserin şehrin kötüye gitmesi üzerine suçlar geri alınıyor. Şehri kurtarmaları için yardım istiyorlar. Şehre öfke saçan veba doktoru diyoruz biz buna. Şehri çeşitli yerlerde saldırıyor. Banka soygularını şehrin en zenginlerini öldürme gibi mantıken veba doktorunun adamları bu seti bu maskeyi takıyorlar. Yani burada seni anlatamamış da. Bunlar zenginleri bitiriyorlarmış, anladın mı? Kötüleri bitiriyor, veba doktoruymuş. Bunlar muhteşem insan. Wow yani wow, wow. Abimiz şu. Ah. Nasıl?
Hey, biraz bozukluğunuz var mıydı?
Bakalım setin güzelliğine. Komiser Grom kırmızı eşofmanı. Bak bu Grom lideri. Bu Grom'un psikopatı. Bu da yabanisi. O anki keyfinize göre ister lider olabilirsiniz, ister psikopat olabilirsiniz, ister de yabani olabilirsiniz. Yani
Abi bu set çok güzelmiş ama.
Abicim filmi getirdiler adamlar. Adamlar filmi getirdi. Helal olsun, P U B G Mobile de adam gibi adam bu arada.
Joel getirmiş de bir yanlış şey olmuş hala.
Yani Bir, ne yapmış bu? Kanka bunlar bizi dolandırmış da olabilir gene. Yani ee...
Vasatın üstü.
Ha!
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Benim ne kadar param var? yetmiş iki de param var. Ben aldım abicim bu seti. Bu dünyanın tabii ki en iyi setini. Uygun fiyatlı. Lider mi olalım, psikopat mı olalım, yabani mi olalım? Siz söyleyin yani. Bence vaktidir artık bir psikopatlaşalım artık yani. Bak bu oyun beni psikopat etti. Abi etkinlikte beleşe mi veriyordu oynadıkça? Arkadaşlarımla takım halindeyken on iki tane maç tamamla avatarı alıyoruz. Benim arkadaşım yok on iki tane maç tamamlayacak.
Allah! Bir dakika. Her bir düşman için enerji kazanıyorlar. İki enerji koşturuyor kanka adamı. Bak sıfır nokta iki kilometre gittim. Yani böyle koşa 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 yirmi dört kilometre gittiğimizde bunu alıyoruz. Tam alıyoruz ya, alınabiliyor mu? Çok da zor değilmiş bu arada. Arkadaşlar koşacaksınız artık. Spor mantığıyla düşünün, koşacaksınız. Tabii ben sizin için koştum sayıyoruz. Şuradan giriyorum, ben alıyorum. Yani ben görün diye. Bu kadar koşmanıza bak. Siz bu kadar koşmayın diye ben böyle bir şey yapıyorum burada, anladın mı? Değer mi değmez mi? Ya boş boşuna koşmayın diye bu yolu ben ilerliyorum. Baksana bak, bir tane bir lobiye girin, ben size sorayım hemen. Bak nasıl oluyor, bak iyi izle.
Selamünaleyküm.
Merhabalar arkadaşlar.
Lan bu gerçek barışçı.
Hayır, gerçek barışçı değil de benim Fatih Bey'in sorusunu bir cevaplayabilir misiniz? Fatih Bey, soruyu bir daha sorar mısınız?
Oynuyor musunuz diye sordum Barış abi.
Ben...
Ne oldu lan?
Arkadaşlar ben kombinimi puanlatmaya geldim. Dızcı barışçı. Sizce nasıl bu kıyafet?
Hangisi?
Çok güzel, çok güzel. Ben bayıldım.
Nasıl? Arkadaşlar beğendiniz mi?
Gerçek Ya.
Beğendiniz mi bu arada?
on numara, on numara.
Teşekkür ediyorum.
Çok beğendim.
Kim bunu söyleyen?
Rose.
Rose artık. Ama Rose diyorsan.
Evet, Rose.
Tabii ki.
Hayır ya, ben de Rose diyorum da insanlar Rose diye okuyor, o yüzden dedim.
<laughs> Polis bir abimiz var galiba lobide. Ben bir gidiyorum abicim. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz abi, dikkat et kendine. Oha, kim geldi takıma? Kanki baksana.
Kim?
Barış ki.
Çüş.
Oha. Yo.
Arkadaşlar dızcı kombinimi puanlayabilir misiniz? Nasıl kombinim?
Abi on numara, benimki nasıl?
<laughs> Bok gibi. Bir kıyafetimizi puanla. Beğendiniz mi kıyafeti?
on beş.
Beğendik abi.
Teşekkür ederim.
on üzerinden on beş.
Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın abiler. O zaman.
Bye bye.
Bye bye.
Peki yok mu bir balomuz?
Anam var. Aa Nani. Oyundaki Nani. Kimsin lan sen? Şşt, sana diyorum Nani. Sen...
Efendim.
Nani Hanım, özür dilerim, öncelikle bir kimsin lan sen diye bir giriş yaptık da biz bugün bir oyun oynadık. İçinde de Nani vardı. Ve Rusça bir olaydı bu olay galiba ya da İtalyancaydı. Bu Nani ne demek?
Ee, Nani bildiğim kadarıyla dadı demek.
Ha lan Ozan. Mantıklı.
Oha.
Aptal herif. Sen ne diyorsun ki nenesi nenesi a**ayım, senin yüzünden oyundan çıktık. Dadısı olduğunu bilsek anlarız, dadısı kesin şerefsiz yapmış bir şeyler. Allah'ın işine bak ya. Allah'ın işine bak, bak gerçekten.
Ya.
Şu kız önümüze çıkmasa anlamayacağız. Ozan da bizi olacak, yemin ediyorum. Çok samimi ortamlar dönüyor lan buralarda. Ben anlamadım nasıl oluyor bu iş.
Bu ne lan?
Yani Badi Ekrem setine benziyor da.
bu ne lan?
Mal mısın oğlum?
Ne alakası var lan mal olmakla? V S gel lan.
Gel.
Gel.
Gel a** koyayım.
V S'de benim elime.
E gel.
V S'de benim elime mi verirsin?
Gerçek Barış.
Sen şu atın yanında duran ablamız mısın?
Evet.
Başınız kapalı ele vermeyelim lütfen.
Ben şaka yaptım ama.
Benim elime vereceksen tek verebileceğim bir şey var. O da Kur'an-ı Kerim'dir. Kendine gel lan. Şşt.
Oy.
Ben çıkıyorum
Ya tamam be, şaka yaptık. Aa.
V S'de halen daha dövebileceğine inanıyor musun?
Takip ediyorum ya.
Evet, inanıyorum.
Lan gel lan. Bana arkadaşlık isteği yollamış. Seni de ekledim. Baran sen de gel izle.
Tamam.
Tamam abi.
Lan ben kuruyorum İkinizin bir.
tamam.
Sen benim takımda ol Baran da ya da bilmiyorum bir şey izle sen izle.
tamam Abi.
Baran sen bu kızdan dayak mı yedin lan?
Yo neden abi?
Öyle diyor.
Evet.
Ha beni yendi ya V S'de aynen.
Barış.
Efendim abicim. Efendim e, Morbid Hanım.
Ben normalde troll yapıyorum bak. Burada çok iyi troller yapıyorum.
Nasıl troller yapıyorsun mesela?
Yapayım mı?
Yap bakalım.
Taklit yapıyor ya, yapsana.
Abi benimle oyun oynar mısın?
Yalnız iyiydi ha.
Ne?
Güzel çocuk R P S.
Bir daha yap bir daha.
Abi benimle oyun oynar mısın?
Kayu sesi nasıl lan bu? Başka ne var?
Merhaba arkadaşlar. Ben Caillou. Lanet olsun Cerit'in.
Ya uzun uzun yaparım da şu an aklıma bir şey gelmiyor.
Uzun bir şey söylemeye çalış böyle.
Merhaba Jenny. Büyük babaannemin yaptığı kurabiyeleri sen mi yedin?
Ah tanrım, sekiz yaşındaysanız hayat gerçekten güzel.
Peki şey diyebilir misin?
Ya.
Doh sen mal mısın gibi bir şey söyleyebilir misin?
Doh sen mal mısın dostum?
Çok iyi yapıyor ya.
TikTokçu musun sen?
Değilim de bir ara yayın yapıyordum ben de.
Oo, kaç yaşındasın?
yirmi.
Güzel bir olay bence. Bu seslendirmelerde falan dublajlarda çok rahat kullanabilecek bir tip.
evet.
Başka bir şey var mı?
Şey Cedric var. Yapayım mı?
Cedric var. Yapsana bir.
Ya yap işte.
Ah Jane, üzümlü kekim.
Oo. Bir dakika oğlum, nasıl yapabiliyor ki bunu?
Şu an hatta şu an bir yerle anlaştım. Çizgi film seslendirmesi yapacağım.
İnşallah yaparsın. Güzel bir şey yani bu.
Eğer dokuz yaşındaysanız ve aşıksanız hayat gerçekten çok zor.
Ya Cedric hiçbir zaman dokuz yaşında olmadı. Öyle de bir olay var. Bak ben de ben de söyleyeyim mi sana?
Görüyorum.
Lan bırak.
YouTube.
Nasıl? Yaptın mı? Bak işte. Bizde de var yetenek.
Yaptın.
Peki farklı bir karakter ya sadece oyun karakteri falan mı yap? Başka bir şey var mı öyle?
Ee, var. Korku filmi gibi mesela. Bu gece son gecen dostum. Falan.
Çok iyi değil mi?
Oğlum sen nasıl o sese geçebiliyorsun lan?
Ya ruh hastası abi bu biraz yapıyor.
Düşman görüldü falan o tarz böyle mesela oyundaki karakterin seslendirmesini yapabilir misin? Yapsana bir.
Hadi gidelim.
Hayır, Hayır.
Düşman görüldü.
Hadi. Bırak Normal oyundaki.
Şey diyor ya.
Neyi?
Gel gel ben seni bir V S döveyim de.
Ya anladım da.
Gelsin başına gelsin. Zaten klasik büyük ihtimalle T D M botusundur.
Tamam.
Ulan Alihan bu videoya, bu video Alihan'a gitse Cedric'le V S attım der. Öyle bir yavşak yani.
I need a weapon.
Oğlum farklı bir karakter oynuyorum havası yaratmıyor mu? Ne sıkıyor lan bu kız? Oho, grozalar çekilmiş. Ama bu groza ayıp ayıp. Düşman görüldü.
Başka silah oynamıyorum ki.
Ha, başka silah oynamıyorum diyor. Oğlum nereden çıktın? Anasını satayım, nereden çıktın lan? Nereden nereden? Artık arkadaşlar geldi. Yapacak bir şey yok. Olur öyle şeyler.
Ya.
Düşman görüldü.
Enemy down. Killing spree for the blue team.
Düşman görüldü. Kız sadece düşman görüldü diyor.
Reloading.
Aynen, kız saklanmadan oynuyor ya. Ananı. Ay ay. Ana.
Olabilir Dora.
Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım. Oğlum kız kendisi Groza kullanıyor lan.
Oha nasıl?
Aa, öldü diye bıraktım. Ne? Gecikmeli mi öldü kız, bana mı öyle geliyor?
Killing spree for the blue team.
Lan.
Reloading. Expired. Cover me.
Niye ben korkuyorum?
<laughs>
Oldu ki sen.
Hayır. Oğlum burada Winchester kullanabildiğimizi bilmiyordum ha ben. Burada Winchester kullanılıyor mu lan harbiden?
Kötü bu arada ya.
Yani. Iy, ikiliye bak.
Oğlum bu arada bu ikili çok iğrençmiş ha. <laughs> O nasıl pislikmiş.
Deli etti kendini. <laughs> Şokunu yaşıyor galiba.
Dead.
Blue team victory.
Hareketlere bak. Bu set tam o set işte.
Bu set tam o set. Angel, bir takım talihsizlikler yaşadın galiba.
Elinize sağlık ya. İyi yayın.
Abicim benlik bir şey yok. Bu set, bu set, bu set vurduruyor.
Sen dendin.
Ne lan sizin kümeniz?
Çok sinir oldu abi.
Bu Bu elmas. Giremiyoruz değil mi şey?
Yok abi.
Ver bir idi. Baran kendine iyi bak.
İkisi de değil mi?
Ya sağ ol abi sen de.
Yok oğlum, biz elmas giremiyor. Oynayacak mı lan kız bir oyun?
Oynarım.
Baran kendine iyi bak.
Tamam siz siz oynayın abi. Hadi abi görüşürüz, Allah'a emanet.
Bayağı takım var.
Olsun olsun. Fazla takım zarar değildir. Da silah da olsun ama. Se bak.
Nasıl?
Onu yumruklarım. Ne? Canı bir oğlum. Nasıl yani? Can basıyor. Adam iki defa bende şut yedi.
Sen direkt.
Tabanca da yedi. <laughs> Bu kız gene silah bulamadan gitti.
Benim yanımda da adam var. Benim yanımda da adam var.
Hadi. Şurada adam. Aa, var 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 var. Yan ev, yan ev altta var.
Ben çağırıyorum Cedric'i.
I'm recalling a teammate.
Cedric artık bir oyna be. <laughs> Yerim ya.
Thanks.
Bizim Chen konuşmuyor çünkü iki saattir ölüydü. Değil mi Chen?
Evet.
Önümüzdeki adam gerçek bu arada. Yo değilmiş, tamam. Toki full dolu. Önümüzde araç var, bize doğru gidiyor. Geri döndüler. As.
Tarayalım mı? Görmüşler, mecbur taradık.
Yanlama fight atacağız. İki isim burada. Tamam, ben buraya geçtim.
Bir nak, bir nak.
İçeride. Aracın arkasındayım. Bir tane evin içinde var. Thanks.
Tamam.
O da bayıldı, o da bay, ev de baygın.
Çok güzel bomba attım. Ananı avradını. Bitti mi bunlar? Bu nasıl bir saçma sprey oldu lan? Bunlar bittiler mi, bana böyle gidiyor?
Burada kask üç var. Burada kask üç var.
Yok yok. Ee, sonuncuyu ben kendim bitirdim abi.
Okey. Şunlar kaşınıyor bak.
To Toki, Toki de var, Toki var.
Toki mi?
Watch out.
Araba gidiyor.
Ay zınk.
Gitti gitti gitti.
Ya özellikle yanlış yaptım.
Oğlum ben kıyafeti beğendim ha bu arada. Güzel lan kıyafet.
Yakıt bastım arabaya.
Tamamdır abi. Ya bu Suku'dakileri nasıl oynayabiliriz bilirsiniz. Tepeyi almamız lazım, tepeden düşürmemiz lazım, o da çok zor. Baksana kaç araba kafa atmış kardeş oraya. Yo harbiden burada adam yok.
Araba, dropta.
Araba mı geçiyor? Direkt ezelim. İkiler max. Hop hop hop.
Bir araba daha sesi var. Bir araba sesi daha var. Solda durdu araba. Solda araba durdu abi.
Kaçıyor. Kaçma. Adamını kaldırıyor önümüzde hemen. Gel. Adamlarını kaldıracak. Yukarıdan aşağı geçerken vurabiliyor muyum bu oyunda? Arabayı alın gelin siz abi.
Fazladan
Çok hızlı düşüyor abi.
Paraşütle inelim soruyor.
Bence vuramazsın.
Aa, kaldırma bölgesine gitmiş harbi.
Head mi gitti, ben mi yanlış duyuyorum?
Evet, head gitti, ölmedi ama.
Beni. Şeyin üstünde abi.
Bir kere de ölse ne olur ki yani.
Yukarı baygın, yukarı baygın.
Ne?
Yukarı baygın.
Oğlum bu nereden çıktı lan? Donetsk kaçta bizi kaldırırsan. Boş ver, boş ver.
Ay.
Ay Biden ama boş ver. Oğlum o nereden çıktı arkama?
Baydı baydı.
Don't give up. Your
Şeye gidip bize kaldırdı.
Soldaki aracı al, soldaki aracı al.
teammates need
O araç patlar.
Onun benzini yok.
O bayağı yaralı. Kumar oldu bu birazcık da.
Hiç oraya gidip kaldırma bizi, hiç oraya gidip kaldırma bizi. Şuraya git. Mayta, Mayta, Mayta sen durma artık burada.
Alanın daha iki dakikası var ya. Sarı. Önündeki yol üzerinde araba olabilir. Malta'nın içinden geçersen. Araba bulursa anca abi.
Geri dön, geri dön, geri dön. Geri dön, geri dön, geri dön, geri dön. Aa motor var ileride.
Yok yok yok, bir dakika. Motor var. Motor.
Yetişmeyeceksin ama gene. Bir dakika. Neyse al onu. Buraya kafa at, bizi kaldır. Tekrar o adamların olduğu yer var ya ama yandan git kaldır bizi oradan.
Seni
Ee, cihazın sol tarafında durursan bu taraf sıkıntı.
I'm recalling a teammate.
Ne?
vurdular mı?
Aa, havada adam görüyorum lan. What? Oğlum onlar kim?
Dur sıkıntı.
O adam.
Araba geldi.
Araba geliyor. Sağımızda. Atamayız.
Bu nasıl bir ortam anasını satayım?
O
O
Sefa Sefa
Oy.
normal değil, normal değil o.
Sefa Sefa oynama, Sefa oynama.
Düştü. Normal değil bu arada.
Baydıysan kaldır abi onu sen.
Sefa oynama.
Arkadaşını kaldırıyor.
Dones bomban varsa bombalı adamları ya.
Bot mu?
O normal değil. At at bomba falan ne var at, hepsini at.
Abi ikinizi headshot sprey attı, dönüp bana da headshot attı yani.
Bu ne ya? O adam normal değildi bu arada ha.
Garanti.
Ya da bilmiyorum, çok güzel bir peek attı.
Yok. Asla normal değil abi.
Ulan Cedric.
Ya P iki falan ben niye görmüyorum?
Tümünden bir şey diyorlar.
Vurulabiliyor mu onlara?
Vuruluyor, kan tutuyor ama ölmüyor. Siz motorla gidin isterseniz, ben de hasarlı araçla gideyim.
Abi o ne ya?
Lol. Geriye attım, kayboldu ha.
Ay birine bayağı vurdum.
Tamam, baydım onu.
Bunda ya.
Baydım onu.
Çok güzel.
El bombası attım o tarafa. Soldan flank diyeceğim, çekeceğim onu.
Can, can, candayım, candayım, candayım.
Ben de bir tane şey attım. Bomba attım. Galiba geriye şu ikisi kaldı ya. Diğeri de oyun alanlarıymış bunlardan. Bunlar o evin içinde ha.
Nerede?
Olabilir abi.
Buradaydılar.
Düşman görüldü.
Alan sağa verdi abi. Gelecekler mecbur zaten. Bence salalım. Sağdaki evleri alalım.
Ay Barış abi kaç kaç bomba attım. Yanlışlıkla bomba.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Oğlum nerede bu adamlar? Ben bir araçla döneceğim ya bunların etrafında.
İki kişi daha var.
Bu araç çabuk patlıyor abi, ben seni baştan bir şey.
Tony Seklan bu. Nerede?
Nerede?
Burada adam burada adam burada.
Orada mı?
Dedi dedi dedi. Yere yatmış.
Watch out!
Bomba attım.
LOL.
Oha.
Hepsi orada yatıyormuş.
Bu ne?
LOL.
<laughs>
Üçü de mi gitti orada? İkisi.
İkisi.
İki, <laughs> ikisi de gitti abi.
İyi iyi iyi.
Elinize sağlık. İyi oynadınız.
Bir win, bir, bir siz de siz de.
Eline sağlık abi. Eline sağlık.
Ben bu oyun kaç kill aldım ve kaç hasar attım? Gerçekten bunu merak ediyorum. Bur- burada bir dengesizlik var arkadaşlar. Gelme arksamca azdıraram. Ne?
Gəlmə arxamca azdıraram. Gəlmə arxamca azdıraram sən. Yəni türk dilində necə deyim?
Hadi be. Ulan bu sefer de otuzda kaldı ha ki. Ay bu sefer de otuzda kaldı. Güzel dava. Nice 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 nice. Gerdaç'cığım eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi unutma.